Merhabalar, El İşleri adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere benim de çok hoşuma giden bir yazma var. O yazmamıza güzel bir örnek hazırladım. Nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım inşallah. Modelimize başlamadan önce bir kısa hatırlatma yapayım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini de açarsanız yükleyeceğimiz diğer videolardan öncelikle sizlerin haberi olur. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız da beğendi butonuna basmayı unutmayın. Böylece bana da katkıda bulunmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi örneğimizin yapım aşamasına başlayalım. Eminim sizlerin de çok hoşuna gidecek güzel bir model hazırladım. Yazmamı toparlayalım. Modelimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle ara modelimizi yaparak örneğimize başlayalım. Şöyle bir tane zürafaya düğüm atıyorum. Bir tane zürafa yaptım. Tekrar diğer zürafaya geçerek bir tane daha zürafa yaptım. Yapmış olduğum ikinci zürafaya geri dönüyorum. İçerisine bir düğüm attım. Hemen yanındaki zürafaya inerek fil dişi yapıyorum. Bunu ara modeli olarak yapıyorum. Zürafa yaptım. İçerisine bir düğüm attım. Tekrar içeri. Hemen yanındakini indireceğim İpliğimi. Hemen yanındaki zürafaya bir düğüm atarak yine zürafa yapmış oldum. İçerisine bir düğüm atarak geri döndüm.
5 tane yapalım arasına koyacağımız modeli. Hemen yanındaki zürafaya ipliğimi indiriyorum. Ara modelimizi bu şekil olarak yaptım. Şimdi birkaç tane zürafa yapalım. Modelimizin ara mesafesi olsun. 3 tane zürafa yaptım. Şimdi bir tane zürafa bırakıp diğer zürafaya ipliğimi uzatıyorum. Tekrar geri dönüyorum yapmış olduğum yuvanın içerisine düğüm atarak. Hemen içerisine bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine düğüm atıyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. İpliğimi tekrar yuvanın içerisine indiriyorum. Tekrar içerisine bir düğüm atarak yukarı çıkıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. İpliğimi aşağı indiriyorum. Tekrar içerisine bir düğüm atarak yukarı çıkıyorum. Yine içerisine bir pırpır yapıyorum.
Pırpırımı yaptım, ipliğimi aşağı indiriyorum. İçerisine bir düğüm atıyorum. Tekrar ipliğimi yukarı çıkartıyorum. Yine bir düğüm atıyorum. İpliğimi aşağı indiriyorum. Şöyle biraz o tarafı doğru. Yaprağımı bu şekilde tamamladım. Şimdi buraya bir tane küçük pırpır yaptım. Pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine düğüm atıyorum. Yine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine düğüm atıyorum. Buraya yine bir küçük pırpır yapıyorum. İpliğimi aşağı indiriyorum. Aşağıdaki yapmış olduğum pırpırların içerisine tekrar düğüm atarak ipliğimi aşağı indiriyorum. Çiçeğimize sap yapmış oldum. Bu aynı saptan bir tane daha yapalım. 2 sap, 3 tane çiçeğimizi sap yapmış oldum. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Hemen yanındaki zürafaya ipliğimi uzatarak zürafa yapıyorum. Buradaki yapmış olduğum 3 tane zürafa vardı. Bu taraftaki zürafa sayımızı artıracağım. Çünkü çiçeğimizin daha güzel gözükmesi için.
Bir tane daha yapayım. Yeterli oldu. 3, 6, bir de hemen yanındakini sayarsak 7 tane zürafa yapmış oldum. Şimdi aynı bu şekilde fil dişi yaparak devam ediyorum. Diğer tarafa yapmış olduğum modelin aynısını devam ederek ben bir tane daha bu modelden yapayım, geleyim. Şimdi diğer rengimi aldım. Şurada yapmış olduğum pırpırın tepesine bir tane düğüm atıyorum. Buraya 3 tane küçük pırpır yapıyorum. Diğerlerini yaptım. Pırpırın yapılışını göstermek istedim. Modelimizin tepesine 3 tane pırpır yapıyorum. Yapmış olduğumuz sapların tepesine 3 tane pırpır yaptım. Şimdi baştaki pırpırın, yani zürafada diyorum, pırpırda diyorum, zürafa. Şöyle zürafa 2 tane yapalım. Hemen baştaki zürafaya ipliğimi uzatıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Bir tane zürafa kaldı. Başına bir düğüm atıyorum. Bu şekilde ipimi kesiyorum. Yapmış olduğum direklerin yapım modelini gösterdim. Diğer ikisini de yapmıştım. Şimdi şuraya bir ara model yapacağız. Pırpır. Burada çiçeğimi şöyle katlıyorum. Şurada 3 tane zürafamız olan ortadaki bıraktığımız zürafaya şöyle bir düğüm attım. Buraya pırpır yapacağım.
3 tane pırpır yapıyorum. Son örneğimi düzelteyim. İpliğimi keseyim, son haline bakalım arkadaşlar. Modelimizin son hali bu şekil oldu arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.